Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarif vereceğim. Bu lokantalarda yediğimiz muhteşem lezzetli barbunyanın tarifini vereceğim arkadaşlar. Lokanta sırlarını sizinle paylaşıyorum. Nefis bir barbunya yapacağız arkadaşlar. Hemen malzemelerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu nefis yemek için malzemelerimiz barbunyamız var. Bir adet orta boy havucumuz var arkadaşlar. Küp küp doğradık. Bir adet soğanımız var arkadaşlar. Bir adet küçük boy patatesimiz var. Onu da minik minik doğradım arkadaşlar. Tuz, şeker, salça ve zeytinyağı. Şimdi hemen tenceremi ocağıma koyuyorum ve başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada en önemli malzememizi unuttum arkadaşlar. 2 kaşık unumuz var. En önemli malzememiz barbunyamızda unumuz arkadaşlar. Şimdi ocağıma tenceremi koydum. Zeytinyağımı da döktüm. Hemen soğanlarımı alıp başlıyorum. Soğanlarımızı döküyoruz arkadaşlar. Ve şimdi 2 yemek kaşığı unumuz var arkadaşlar. Onu ilave ediyorum. Ve ikisini bir kavuruyoruz arkadaşlar. Unun kokusu çıkana kadar birazcık kavuracağız arkadaşlar. Ve şimdi salçamızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Lokantalardaki lezzet sırrı budur arkadaşlar. Şu an yaptığım tarifte.
Bütün malzemelerimizi koyana kadar biraz emek istiyor arkadaşlar. Uğraştırıyor. Sürekli karıştırmamız gerekiyor, bırakmamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ılık su ilave ediyoruz. Soğuk değil, ılık su ilave ediyoruz. Yine içinde pürüzsüz kalana kadar karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Farkı göreceksiniz arkadaşlar. Normal yaptığınız barbunyadan çok ciddi bir farkı var. Şimdi arkadaşlar tuzumuzu ilave ediyoruz. Küp küp doğradığımız patateslerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve havuçlarımız var arkadaşlar. Küp küp doğradığımız havuçlarımızı da ilave ediyoruz. En son barbunya arkadaşlar. Şimdi barbunyamızı ilave ediyoruz. Toz şekerimizi de döküyoruz. Ve kapağımızı kapatıp şimdi pişmesi için bırakıyoruz arkadaşlar.
Barbunyamız pişiyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Görüntüsü bile şahane. İnanın lezzeti efsane. Şimdi biraz daha pişmesi için kapağını kapatacağız. Biraz daha pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şahane barbunyamız hazır. Sunuma da hazır. Yanında da mis gibi pidelerimiz, turşumuz var. Harika bir şekilde barbunyamızı yaptık arkadaşlar. Gerçekten bir kere deneyin. Bir kere deneyin. Pişman olmayacaksınız. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Lokum gibi bir kıvamı var. Şöyle üzerine de biraz maydanoz. Tarif benden, yapması sizden arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Lezzet garantili, pişman olmayacağınız bir lezzet. Lokanta usulü nefis bir barbunya. Nefis. Mutlaka deneyin. Hepinize afiyet olsun. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiler.